Merkez bankaları neden deli gibi altın topluyor? Son yıllarda özellikle Çin, Rusya, Türkiye, Hindistan gibi ülkeler altın rezervlerini şiddetli şekilde arttırıyor. Bunun 5 tane nedeni var. 1. Dolar bağımlılığını azaltmak. Dolar küresel bir güç. Ama ülkeler artık ABD'ye karşı daha bağımsız olmak istiyor. Daha bağlantısız olmak istiyor. 2. Jeopolitik krizler. Savaşlar, yaptırımlar, ticari gerilimler. Yani merkez bankaları diyor ki sahip olduğum dolarları dondurabilirler. Ama kasamdaki altına asla dokunamazlar. 3. Enflasyona karşı korunmak. Merkez bankaları özellikle para basımının faizlerin indiği dönemlerde, yani para basıldığı dönemlerde enflasyonun artma riskine karşı rezervleri korumak için altın alır. Bu şekilde ülkenin milli servetini korur. 4. Finansal sistemin kırılganlığı. Örneğin 2008 krizi, pandemi krizi vesaire. Bu krizlerden dünya şunu öğrendi. Kağıt paranın bir geçerliliği, bir güvenilirliği yok. Ama altının 5000 yıllık geçerliliği ve güveni var. 5. Alternatif para çalışmaları. Örneğin doların karşısına geçecek bir işin oluşturmaya çalıştığı bir para birimi vesaire. Birisi daha önce anlatmıştım. Yani merkez bankaları altın alırken bize ne mesaj veriyor? Bunlar dünyanın daha riskli bir geleceğe hazırlandığını, rezerv para savaşlarının gün gün büyüdüğünü, güvenin yeniden fiziksel varlıklara döndüğünü gösterir. Yani altın bir yatırım aracı değil, bir sigorta aracıdır. Yani devletler sigortayı arttırıyorsa biz bireysel yatırımcı olarak ne yapmalıyız? Biz de sigortayı arttırmalıyız. Yani Merkez Bankamızın dediğini değil yaptığını yapın.